Üşütmüşüm. Ses telleri, gözüm de kırmızı olmuş. Biraz 15 gündür mikrop kapmışım. İki gözümde de kırmızılık var. Ama böyle dün verdiğim bir kararla bugün bir basın toplantısı yapayım dedim. Ve düşüncelerimi, bu kongreyle ilgili düşüncelerimi, Fenerbahçe ile ilgili kısa düşüncelerimi anlatmak istiyordum. Ama maalesef bugün gazetede gördüğüm ilandan dolayı konuşmalarımın şekli değişti. Belki bırakma yönünde de bir düşüncem olacaktı bugün sizlere. Bunu söyleyecektim belki. Bir iki gün daha düşüneceğim, sonra karar vereceğim diyecektim. Ama bu gazeteyi görünce kararım değişti. Beni tehdit ediyorlar. Rızan diyor. Rızan olmazsa diyor, bırakmazsan öyle seni vururuz diyor, vurdururuz diyorlar. İfade o. Benim anladığım o. Yani tamam, benim ifadem bu. Ben 17 sene hiç kimseden korkmadım. Bu kulübe hiç kimseyi korku içinde sokmadım. Ne yönetimleri aldım, ne kurulları aldım, ne kulübün yanından geçtim. Hiçbir şekilde 17 senede bu başkanlık yaptığım dönemde siyasetin içinde olmadım. Hep Fenerbahçe kimliğini siyasetin üstünde tuttum. Ve Fenerbahçe'nin hepimizin üst kimliği Fenerbahçe'dir. İçimizde her partiden, her düşüncede insanlar vardır. Hiçbir zaman bu akımların doğrusunda kulübü yönetmedik arkadaşlarımızla. Hep kulübün kurucusu Atatürk'ün düşünceleri, laik ve cumhuriyet ilkelerine sadık kalarak bu kulübü yönettik ve bizden sonra gelecek arkadaşlara da bunu devretmeyi düşündük. Şimdi bu ilan olmasaydı bugün başka konuşacaktım. Ama böyle isimlerini bile saklayarak böyle bir ilan verenlerin bu şeylerinin tehditlerinden dolayı adayım. Ne zamana kadar? Mahkeme neticelenene kadar. Mahkeme neticelendiğinin ertesi günü ben yeni kongre kararı alacağım. Ve emaneti kongreye gelip teslim edeceğim.